Set içeriği 2 adet üçlü koltuk ve 2 adet tekli koltuktan oluşmaktadır. Ürünün oturumunda 32 dansite yoğunlukta, orta sertlikte 14 santim yükseklikte sünger kullanılmıştır. Baza, ayaklar ve iskelette gürgen ağacı kullanılmış olup, oturumunda 5 santim elastik kolonla tasarlanmıştır. Üründe keten kumaş kullanılmıştır ve hafif nemli bezle silinebilmektedir. Üçlü koltuklarda yatak olma özelliği bulunmaktadır. Ayrıca sırttan devirmeli Barselona makas sistemi kullanılmış olup, ürünümüze rustik bir zerafet katan alt baza ve ayaklar tamamen ahşap ve boyalı olarak üretilmiştir. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz, hiç peşinatsız, kredi kartsız 28 ay taksit seçenekleriyle sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz.